Arkadaşlar merhaba. Bugün hep beraber son üç yıl çıkmış permütasyon, kombinasyon ve olasılık sorularına bakalım arkadaşlar. iki bin on sekiz T Y T sorusuyla başlayalım. Bir sözcükte harflerin soldan sağa sıralanışıyla sağdan sola sıralanışı aynıysa bu sözcüğe bir palindrom sözcük denir. Arkadaşlar bu palindrom sayılar da vardı. Yani mesela diyor ki örneğin neden bir palindrom sözcüktür diyor. Niye? Çünkü bakın ortada D harfi var. Bakın simetrik N ile başlamış, N ile bitmiş. Sonra E gelmiş, E gelmiş. Yani bu bir palindrom sözcüktür. Sol tarafın aynısını simetri arkadaşlar. Sonra devam edelim. Engin birbirinden farklı üç sesli, dört tane de sessiz harfin her birini istediği sayıda kullanarak beş harfli bir palindrom sözcük oluşturacaktır. Bu sözcükte iki sesli harfin yan yana gelmemesi ve iki sessiz harfin de yan yana gelmemesi gerekmektedir. Buna göre Engin bu koşulları sağlayan kaç farklı palindrom sözcük oluşturabilir? Şimdi arkadaşlar bakın beş harfliymiş. Bu ifadelerde şöyle düşüneceğiz. Şimdi beş tane harfimiz var. Palindromda şimdi ortadakinin sağ tarafındakileri almanıza gerek yoktur arkadaşlar. Niye? Sol tarafla aynı olacağından dolayı sol taraftaki sayıları ya da harfleri seçtiğinizde sağ tarafı da seçmiş olacaksınız. Dolayısıyla palindrom sayı ya da palindrom sözcük dediğinde ortadaki ifadenin en ortadakinin sağındakileri almanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi biz şöyle yapalım. Sessizle başlasın. O zaman sessizden sonra sesli, sessiz gelemiyormuş. İki sessiz yan yana olamıyormuş. Sonra sesli, sonra sessiz olur arkadaşlar. Ya da şöyle düşünün. Yine şu ikisini attık. Sesliyle başlarız. Sonra sessiz olur. Sonra tekrar sesli olur. Burada yapabileceğimiz durum sayısı iki tane olur. O zaman sessiz harflere bakalım arkadaşlar. dört tane. O zaman buraya dört taneden birisi gelir. Sesliye bakalım üç tane. Sessiz yine dört tane. Çünkü farklı dememiş. O zaman dört çarpı üç çarpı dört. dört kere dört on altı, üç ile çarp kırk sekiz gelir buradan arkadaşlar. Burada da sesli demiş. Sesli üç tane var. Sessiz dört tane var. Sesli üç tane var. Burayı da çarptığımızda otuz altı olur arkadaşlar. O zaman toplam sayımız otuz altı artı kırk sekiz seksen dört olarak bulunmuş olur sevgili arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza.
Şimdi yine T Y T iki bin on sekizde bir elektronik kartı her ölçümde üzerine konulan ağırlığı yüzde yirmi olasılıkla gerçek ağırlığından bir kilogram fazla, yüzde otuz olasılıkla gerçek ağırlığından bir kilogram az, yüzde elli olasılıkla da doğru tartmaktaymış. Gerçek ağırlıkları sırasıyla seksen ve seksen bir kilogram olan Ali ile Mehmet bu tartıda birer kere tartılacaktır. Buna göre ölçüm sonunda Ali ile Mehmet'in ağırlıklarının birbirine eşit çıkma olasılığı yüzde kaçtır diyor arkadaşlar. Bir olasılık sorusu arkadaşlar. Şimdi burada şöyle düşünelim. Şimdi şuraya Ali diyelim. Sonra buraya da Mehmet diyelim. Şimdi gerçek ağırlıkları Ali'nin kaçmış? seksenmiş. Mehmet'in seksen birmiş. Şimdi Ali'yi doğru tartsın. Yani seksen olarak göstersin. Peki doğru tartma olasılığı kaç? yüzde elli. Yani elli bölü yüz. Çarpı Mehmet seksen birdi. Mehmet de bir eksik tartması lazım ki bu da seksen olup eşitlik sağlansın. O zaman Mehmet'i bir eksik tartma olasılığı, bakın bir kilogram az tartma olasılığı yüzde otuzmuş. yüzde otuz otuz bölü yüzdür. Evet. Burayı da çarptık arkadaşlar. İkişer tane sıfır attık. üç çarpı beş on beş bölü yüz oldu burası. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuz e, Ali'yi ve Mehmet'i. Mehmet'i doğru tartsın. Yani seksen bir olarak. O zaman Ali seksendi. seksen bir olması için bir fazla tartsın. Bu da seksen bir olup eşitlik sağlansın. Şimdi Ali'nin bir fazla tartılma olasılığı yüzde yirmiymiş. Yani yirmi bölü yüzmüş. Sonra Mehmet'in doğru tartılma olasılığı yüzde elli idi. Yine ikişer tane sıfır attığımızda on bölü yüz olur arkadaşlar. Şimdi on bölü yüz, bu da ikinci durumumuz olur. O zaman iki durumun toplamı on bölü yüz ile on beş bölü yüzü toplarsak eğer yirmi beş bölü yüz olur. Yani bu da olasılığın yüzde yirmi beşe tekabül ettiğini bize göstermiş olur sevgili arkadaşlar. Evet, bu soru da bu şekildeydi. Geçtik bir sonraki sorumuza. Yine iki bin on sekiz yılında şekilli ve kolay bir soru arkadaşlar. Bakın bu tür sorularda işte yol sorularında şimdi A'dan B'ye kaç yoldan gider gibi soruların farklı bir şekilde sorulmuş versiyonu. Şimdi böyle sorularda çok kolay bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar. O da şu. Mesela şimdi şuradaki yere kaç farklı şekilde gelebilir arkadaşlar, değil mi? Bir farklı şekilde gelebilir. Yani şuradan sadece buraya gelebilir. Başka bir yerden gelemez. Buraya yine aynı şekilde bir farklı yoldan gelir. Buraya da yine bir farklı yoldan gelir. Aynı şekilde buraya yine sadece yukarıdan gelebileceği için bir farklı yoldan gelir. Şimdi şuraya geldiğimizde ise arkadaşlar bakın Burada bir, buradan da bir topla iki farklı yoldan gelir. Hem sağ hem solda. Sonra yine şurası bir arkadaşlar. Yine burası bir köşeler. Sonra devam edelim. iki ile biri toplayalım. Buraya üç yoldan gelebilir. bir ile iki toplayalım. Buraya üç yoldan gelebilir. Sonra buradaki maviye bir yoldan gelebilir. üç ile biri toplayalım. Şuraya dört yoldan gelebilir. üç ile üçü toplayalım. Buraya altı yoldan gelebilir. üç ile biri toplayalım. dört yoldan gelebilir. Buraya da yine sadece buradan geleceği için bir yoldan gelebilir. O zaman toplam yol sayımız kaç olur arkadaşlar? on altı olarak bulunmuş olur. Evet, en kısa yapacağımız yöntem bu arkadaşlar bu tür sorularda. Geçtik iki bin on sekiz A Y T sorusuna. Şimdi bir düzgün dört yüzlünün K ve L köşelerinden birer karınca bulunmaktaymış. Bu karıncalardan her biri bulundukları köşeden çıkan ayrıtlardan, yani kenarlardan bahsediyor. Mesela K L bir kenar, ayrıt olarak düşünüyoruz bunu. Birini rastgele seçip bu ayrıtlar boyunca yürümeye başlıyormuş. Ayrıtın diğer köşesine ulaştığında ise duruyormuş. Buna göre karıncaların karşılaşma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi burada düz mantık olarak düşünürsek eğer karıncaların burada gidebileceği yol sayısı bakın bir, iki, üç tane yol var. Dolayısıyla karşılaşmaları bu üç yoldan bir tanesiyle mümkün olduğu için cevabımızın direkt üçte bir olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu en pratik yöntemdir. Hayır hocam ben biraz işlem yapmak istiyorum diyorsanız şimdi şöyle düşüneceğiz o zaman. Şimdi K'dan çıkan karınca şu yolu gelse bu yolu seçme olasılığı nedir? bir bölü üçtür. O zaman L'deki karıncanın da bu yolu seçmesi gerekir. Onun da olasılığı bir bölü üçtür. Veya bu K'daki karınca şu yolu seçer. Bu yolu seçme olasılığı bir bölü üç. O zaman L'dekinin de bu yolu seçmesi lazım ki şurada karşılaşsınlar. O da bir bölü üç. Bir de ne kaldı arkadaşlar? K'daki karınca şu köşeyi yani şu yolu tercih eder. bir bölü üç. L'deki karıncanın da karşılaşması için bu yolu tercih etmesi lazım. Yine üç yoldan biri bir bölü üç. Burayı da topladığınızda üç bölü dokuzdan cevabın bir bölü üç olduğunu görmüş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Yine şekilli bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bir bal peteği gibi. Aşağıda düzgün altıgen şeklindeki hücrelerden oluşturulmuş bir düzenek verilmiştir. Beyaz hücrelerin bazıları turuncu renge boyanacaktır. Her bir mavi hücrenin içerisinde yazan sayı o mavi hücre ile ortak kenarı olan ve turuncuya boyanacak toplam hücre sayısını göstermektedir. Buna göre hücreler kaç farklı biçimde boyanabilir diyor arkadaşlar. Bu da iki bin on yedi L Y S sorusuymuş. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi sorularını da birazdan çözeceğim arkadaşlar. Şimdi diyor ki bakın burada mavi de bir yazıyor. O zaman bunun etrafında bir tane karenin turuncuya boyanması lazım. Şimdi o zaman üç ile ortak olan kısım, yani şu iki tane yerden birini boyarsa buradaki mavinin de etrafında üç tane boyanacağından dolayı o zaman bunlardan bir tanesi de boyanmış olur. O zaman geriye bir, iki, üç, dört. Bu dört tane yerden ikisini seçip boyamamız lazım. Veya, veya şöyle düşünün arkadaşlar. Ben e, şuradaki yerlerden hiçbirini boyamayacağım. Şu bir, iki, üç, dört tane yerden birini boyarım. O zaman e, şuradaki bir, iki, üç, dört tane yerden de üçünü boyamam lazım ki üç olsun. Yani şu ortak yeri bu sefer hiç almamış oldu. İki durum var. O zaman ikisini de toplayalım. Burası dördün ikilisi altı yapar. iki çarpı altı. dördün birlisi dört, dördün üçlüsü de dört yapar. O zaman burası on iki ve on altı toplarsak yirmi sekiz cevabını bulmuş oluruz. Evet, geçtik iki bin on dokuz A Y T sorusuna. Ege'nin çantasında boyutları aynı olan kimlik kartı, öğrenci kartı, yemek kartı ve otobüs kartı olmak üzere dört kart bulunmaktadır. Ege otobüs kartını bulmak için çantasından rastgele bir kart çıkarıyor. Yanlış kart çıkarmışsa onu elinde tutarak çantasından rastgele bir kart daha çıkarıyor ve otobüs kartını bulana kadar bu şekilde devam ediyor. Ege'nin otobüs kartını üçüncü denemede bulma olasılığı kaçtır? O zaman şöyle bulacağız. üç tane deneme yapacaksa bu. Şimdi birinci denemede bulmayacak. Bulmayacak. İkinci denemede de yine bulmayacak. O zaman üçüncü denemede ne yapmış olacak? Bulacak. Şimdi bulmama olasılığı. Şimdi dört tane kart var. Bir tanesi otobüs kartıysa üç tanesi değil. O zaman üç bölü dört olasılıkla bulmaması gerekiyor. Kartlardan birisi gitti arkadaşlar. Geriye üç kart kaldı. Yine bulmaması için iki bölü üç olasılık var. Bir kart daha gitti. Geriye iki kart kaldı. O zaman bu kartlardan birisi doğru kartsa bunun da bulma olasılığı ikide birdir. Yani bir bölü ikidir arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olur? bir bölü dört olarak cevabımız çıkmış olur. Geçiyoruz iki bin on dokuz T Y T sorusuna. Aşağıda üzerinde altı, sekiz, on ve on iki sayılar yazan dört kart gösterilmiştir. Bu kartları gören Yiğit kartlardan rastgele ikisini seçip üzerinde yazan sayıları toplayarak toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım bir bölü üç olur iddiasında bulunuyormuş. İddialı bir Yiğit.
Bu iddia doğru olduğuna göre, yani olasılık üçte birmiş arkadaşlar. üçte bir olasılıkmış. Yiğit'in yaşı kaçtır diyor. Şimdi biz Yiğit'in yaşından ziyade bu kartların iki tanesini kullanarak elde edileceğimiz sayılara bakalım. altı ile sekizi kullanırsam on dört olur toplamları. altı ile onu kullanırsam on altı olur. altı ile on ikiyi kullanırsam on sekiz olur. Sonra sekiz ile onu kullanırsam on sekiz olur. sekiz ile on ikiyi kullanırsam yirmi olur. Sonra on ile on ikiyi kullanırsam yirmi iki olur. Yani altı durum var. Bakın zaten dört var. dördün ikilisi kaç yapar? altı. altı tane durum var. Şimdi olasılığı bir bölü üçmüş. Yani bizim olasılığımız tüm durumların sayısı kaç? altı. O zaman buranın kaç olması lazım arkadaşlar? iki olması lazım. O zaman iki bölü altı olasılıkla biz yaşını tutturuyorsak eğer, o zaman yaşının kaç olması lazım arkadaşlar? on sekiz olması lazım. Yaşı on sekiz olursa bakın iki tane durum var. Yaşının on sekiz olduğu. O zaman burada da toplam durum sayısı altı. O zaman iki bölü altı olasılıkta olur. Yani bir bölü üçü vermiş olur. O zaman yaşı on sekizdir. Şurayı hemen bir uçuş moduna alalım da şimdi arama falan gelir gelmez. Geçtik bir sonraki sorumuza. Yine iki bin on dokuz T Y T sorusu. Bir davete katılan Ayça, Büşra, Ceyda, Deniz, Erdem ve Furkan isimli altı arkadaş için etrafında adlı sandalye bulunan şekilde gösterilen desenli bir masa ayrılmıştır diyor. Araları bozuk olan Ayça ve Büşra bu masalardaki yan yana olan sandalyelere ve karşı karşıya olan sandalyelere de oturmak istemiyorlarmış arkadaşlar. Buna göre bu altı arkadaş masa etrafında bu sandalyelere kaç farklı şekilde oturabilir? Arkadaşlar şimdi biz şu köşeleri baz alalım. Şuradaki dört tane köşeden bir tanesine biz Ayça'yı oturtturalım. O zaman Büşra'nın oturacağı kaç yer kalıyor arkadaşlar? O zaman mesela şöyle düşünün. Şimdi biz Ayça'yı şuraya oturtturduk diyelim. O zaman Büşra yanına oturamaz. Karşısına da oturamazsa o zaman nereye oturabilir? bir, iki, üç tane yere oturabilir. Oturdu diyelim. Geri kalan dört kişi de, yani Ayça ve Büşra dışındaki dört kişi de kendi arasında yer değişir. dört faktöriyel olur. O zaman burada kaç yapar? dört çarpı üç, on iki çarpı dört faktöriyel yaptı. Veya biz Ayça'yı köşeye değil de köşeye değil de nereye oturtturalım arkadaşlar? Köşeye değil de ortaya oturtturalım. Eğer biz şuradaki ortadaki, bakın şuradaki iki tane ortadaki yerden bir tanesini seçip, yani iki yerden bir tanesini seçip Ayça'yı oturtturduğumuzu düşünelim. O zaman Ayça'yı biz buraya oturtturduysak bunun yanına ve yanına Büşra'yı oturtamayız. Karşısına da Büşra'yı oturtamayız. Ne olur o zaman? O zaman biz Büşra'yı şuradaki iki yere oturtabiliriz. İki durum. Yine geriye kalan dört kişi de dört faktöriyel olur. Bu da dört çarpı dört faktöriyel yapar. O zaman toplarsak arkadaşlar on iki, dört daha on altı tane dört faktöriyel olur. on altı tane dört faktöriyeli de çarparsak ne yapar arkadaşlar? yirmi dört çarpı on altı üç yüz seksen dört yapar. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Gayet hoş bir soru. Geldik iki bin on dokuz sorumuza. Şimdi diyor ki bir havayolu şirketine ait bir uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam sekiz kabin çalışanı varmış. Yani sekiz kişi var ve bunların iş tecrübeleri farklı. Yani farklı kişiler. Bu çalışanlardan hem biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlar arasında en tecrübeli üç çalışan aynı ekipte bulunmayacak şekilde dörder kişilik iki uçuş ekibi oluşturulacakmış. Arkadaşlar biz bu uçuş ekiplerinden bir tanesini oluşturursak diğeri de otomatikman oluşmuş olur zaten böyle sorularda. Mesela biz ne yapalım? Sabah ekibini oluşturalım. Şimdi tecrübeli burada bir tane tecrübeli olsun arkadaşlar. İki tanesi o zaman tecrübesiz diye düşünebilirsiniz. Ya da farklı düşünün. Bu tecrübelilerden bir tanesi burada olsun arkadaşlar. Sonra ikinci durumda iki tecrübeli burada olsun arkadaşlar. Şimdi üç tane tecrübeli vardı. Bu tecrübelilerden bir tanesini seçeyim buraya. Geriye kalan bizim için beş kişi var. Değil mi? üç tane, bakın şöyle düşünün. sekiz kişi var. Bunun üç tanesi tecrübeli, beş tanesi tecrübesiz diye düşünün. O zaman şöyle düşünürüz. Bir tanesi tecrübeli ise dört kişi olduğuna göre üç tanesinde tecrübesiz olması lazım. Yani geri kalan beş kişiden de üç kişiyi seçmem gerekiyor. Yani otuz durum var. üç çarpı ondan otuz. Veya ikisi tecrübeli olur arkadaşlar. İki tecrübeliyi seçerim ondan sonra. O zaman iki tecrübeli seçersem ikisini de tecrübesiz seçerim diye düşünün. O zaman üç tecrübeliden ikisini seçerim. Sonra beş tecrübeliden de diğer beş kişiden de bir tanesini seçmiş oluruz arkadaşlar. Sonra üçün ikilisi kaç yapar? altı. altı kere beş otuz. Ne oldu arkadaşlar? otuz, otuz kaç yapar?
altmış yapmış oldu arkadaşlar. Şimdi burada şöyle düşünün. Şurayısını düzeltelim biz yine de. Bir tanesi tecrübeli. O zaman iki tanesi tecrübesiz diye düşünün. Üç kişi ya bunlar. İki tanesi tecrübeli. O zaman bir tanesini tecrübesiz diye düşünün. O şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Pardon, şurada da yanlışlık yaptık ya. Biz niye öyle yaptık arkadaşlar? Şurayı düzeltiverelim. Şurada ekibimiz dört kişi olacak ya. Şurası iki olacak yani. Şimdi bir, üç, dördü, iki, iki, dördü vermesi lazım. Dolayısıyla burası beşin ikilisi on. Burası da üç, otuz yapar arkadaşlar. Evet, oraya bir an gözden kaçırdık. Toplam bizim seçmemiz gereken dört kişi var ya arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Bir tanesini ben tecrübeli seçersem üç tanesini de tecrübesiz seçtim. Birinci durum bu. Şöyle iki tanesini tecrübeli seçersem iki tanesini de tecrübesiz seçtim. İkinci durum da bu. İkisini de topladık. otuz otuz altmış oldu. Geçtik iki bin yirmi sorusuna. Kerem dolabının şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satırda ve farklı sütun olacak şekilde üç sayıyı rastgele seçiyor. Buna göre Kerem'in seçtiği sayıların tamamının tek sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi her satır ve her sütundan arkadaşlar birer tane seçecekmiş. Şimdi bakın. Şimdi birinci, şimdi tamamını bulalım ilk önce. Şu birinci satırdan üç sayıdan birisini seçti diyelim. O zaman ikinci satırda üçten iki tanesini seçebilir. Burada da bir tanesini seçebilir. Yani üç çarpı iki çarpı bir, altı tane durum var. Çünkü aynı satır ve sütundan bir tane seçecektir diyor. Şimdi istenene bakalım, tek olsun. Mesela biz yukarıdan başlayalım arkadaşlar. bir ile başladık. Şimdi biri seçersem ben, biri seçtim. O zaman birin olduğu satır ve sütunu kapattım. Sonra aşağıdan mesela beş ile sekiz var. Burada mecbur beşi seçmem lazım. O zaman beşin olduğu satır ve sütunu kapattım. Ne kaldı arkadaşlar? dokuz kaldı. Pardon arkadaşlar. O zaman sayım yüz elli dokuz olabilir. Veya bu kısmı iptal ettik arkadaşlar. Ondan sonra ne yaptık? üç ile başlayalım dedik. üç ile başladık. O zaman üçün bulunduğu satır ve sütunu sildik. Yine tek alternatifim beş oldu. beşin bulunduğu satır ve sütunu sildik. O zaman da yedi oldu. Yani sayımız bir, beş, dokuz, üç, beş, yedi olabilir şifremiz. O zaman iki tane istenilen durum var arkadaşlar. O zaman yukarısı da iki olur. Cevabımız da iki bölü altıdan bir bölü üç olasılıkla yapmış olur.
Evet arkadaşlar, yine iki bin yirmi sorumuz. Sözel ve sayısal bölümlerde dörder soru olmak üzere toplam sekiz sorudan oluşan bir sınavın kitapçığında sınavı geçmek için sözel ve sayısal bölümlerin her birinden en az ikişer soru olmak üzere toplam en az beş soru doğru cevaplanmalıdır. Bu ifadeyi eksik okuyan Sevcan sınavdaki sekiz sorudan rastgele beşini seçmiş ve seçtiği her bir soruyu doğru cevaplamıştır. Buna göre Sevcan'ın sınavı geçme olasılığı kaçtır? Şimdi beş tane seçeceğimiz durum var arkadaşlar. O zaman şöyle düşünüyoruz. Şimdi e, burada sözel ve sayısal bölüm olduğu için şimdi sözelden, sözelden iki tane seçip o zaman sayısaldan üç tane seçerse geçer. Veya sözelden üç tane seçip sayısaldan iki tane seçerse yine geçer arkadaşlar. Diğer durumlarda geçemez. O zaman bunları seçelim. dört tane sözel sorudan ikisini seçecek. beş tane sayısal sorudan üçünü seçecek. Yani beş soru seçmiş olur. Veya dediğimiz için artı sözelden üç tane seçip sayısaldan iki tane seçebilir. Bu da geçeceği durum sayısı. Yukarısı burası arkadaşlar. İstenilen durum. Tamamı ise tamamı toplam soru sayımız kaç arkadaşlar? sekiz. Kaç soru seçecek arkadaşlar? beş. O zaman payda da sekizin beşlisi olmalı arkadaşlar. Evet, bu işlemi de yaparsak dördün ikilisi altı, beşin üçlüsü on artı dördün üçlüsü dört, beşin ikilisi on bölü sekizin beşlisi sekizin üçlüsüne eşittir. Yani sekiz, yedi, altı, altı bölü üç, iki, bir. Bunlar gider. Bu da elli altı olur. Burayı da sadeleştirirsek arkadaşlar altı bölü yedi cevabını bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olasılık, permütasyon, kombinasyon baktıysanız bakın son yıllarda soru sayısı bayağı fazla gelmiş ve sorular da yapılamayacak sorular değil arkadaşlar. Birbirlerine de benziyor aslında. O yüzden soruyu önemli olan iyi anlamak ve buna benzer sorulardan ne kadar çok fazla çözerseniz sınavdaki o kadar da soru yakalama şansımız iyi olur ve soruları daha kısa çözeriz. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar hepinize sonsuz teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.